Şömine partisi yapacağız bu gece. Marshmallow pişireceğiz şöminede. Ama şömineyi yakabilmek için önce oduna ihtiyacımız var.
Evet. Evet.
Hep birlikte odun almaya gidelim.
Gel bakalım.
Ben taşıyacağım ama.
Sen taşıyacaksın ama odunlar ağır biraz.
Sepetimize bir sürü odun dolduracağız.
Ağırlarsan ağıracak. Ben taşıyayım.
Hasta mısın? Hadi bakalım.
<laughs> Sen kaslısın. Depomuzdan odunları alalım. Sonra şömineyi bir güzel yakalım.
Sen şimdi.
Marshmallow lazım ama bir sürü. Tamam mı?
Evet.
Emirhan'a, bana, sana hepimiz yiyeceğiz çünkü. Odunlarımızı görebilir miyim? Nerede odunlar? Buradan odun alacağız şimdi. Şömineyi tutuşturmak için kozalak da lazım bize.
Tamam.
Hadi şimdi sepeti buraya koy Fatih Selim. Şu kapıyı birazcık daha açalım şuna bir saniye. Bakın kozalaklarımız burada. Mesela şömineyi yakmak için kaç tane kozalağa ihtiyacımız var?
7 tane yetiyor.
6-7 tane yetiyor mu?
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5,
Baban sana versin odunları, sen sepete koy hadi.
Al bakalım Fatih Selim.
6, 7.
Koy anneciğim odunları.
Dik koy.
Çok odun alalım ki çok lazım. Şöminemiz sönmesin. Evet.
Bir koy.
Taşımak için de kolay olsun.
Evet.
Çok da fazla koyarsanız taşıyamazsınız.
Tamam. Bu kadar. Anca taşırız zaten.
Ancak değil mi? Tamam.
Açık.
Oo, çok ağır. Baban yardım etsin sana, birlikte taşıyın, olur mu?
Beraber taşıyalım. Hadi sen tut oradan. Hadi yürü bakalım. Yürü. Beraber taşıyalım.
Depodan odunlarımızı aldık.
Sen önden git. Ben kapıyı kapatayım.
Usta.
Kapıyı güzelce kapatın, evet.
Hadi bakalım.
Bir yan koymuyorum.
Biraz havaya kaldır ama ya. Usta. Kaldır havaya. Hadi.
Karlar hala erimedi.
Hadi yürü.
Arkadaşlar bakın. Burada bu kadar kar kalmış.
Bak şimdi kara basacağım şimdi bak. Bak kara basacağım şimdi. Ayak izim çıkacak.
Ayak izimi. <laughs> Ayakkabıların temizlenmiş oldu bu şekilde.
Evet.
Benim de.
Senin de temizlendi mi?
Evet. Bastı.
Şömineyi yakmak kolay mı, zor mu?
Çok kolay.
Çok kolay mı?
Atıyoruz.
Ayakkabımı çıkaralım. Sen de ayakkabını çıkar. Bırak bana.
Babana bırak, evet. İçeride şömineyi yakmaya gidiyoruz.
Güzel.
Daha şömineyi yakmadan marshmallowları bulmaya gitti Fatih Selim.
Evet.
Önce şömine yakmamız lazım.
İlk önce ceketlerimizi çıkaralım bence. Ceketlerimizi çıkaralım. Gel hadi ver bakalım ceketini atalım.
Biraz sonra elimizi yıkarız.
Evet. Evet, şömineyi yaktıktan sonra tabii ki.
Şömineyi yaktıktan sonra yıkarız.
Çıkar bakalım. Oo, bu mont senin çok sıcak tutmuş Fatih Selim.
Kar montunu giydi Fatih Selim.
Evet.
Terlemişim.
Üşümesin diye. Aç bakalım şöminemizin kapağını. Kaç tane içinde var? Oo, bayağı da varmış burada kozalak. Bütün kozalakları koyma anneciğim. Odun koysak daha iyi. Odunları koymaya başla. Dik vaziyette koyuyordu baban odunları.
Evet. Bir tane yeter bence.
Hayır.
Fazla koyma, tutuşmaz sonra. Dur bekleyelim babanı da baban yapsın, olur mu? Efendim?
Kozalakları yakacağız ilk önce.
İlk önce kozalakları yakacakmışız.
Şimdi bak Fatih Selim. Odunları nasıl koydun sen? Öyle konmaz ki odunlar.
Biz bilmiyoruz, sadece koyduk öylesine.
Aa, olmadı. Bir dakika, şimdi bunu çıkaracağız şimdi bak babacığım böyle.
Aa, <laughs> boşuna mı koymuşuz?
Çünkü ateşimiz daha tutuşmadı ki. Yoksa yanmaz ateşimiz.
Ama önce odunları koysaydık kenarlarından da kozalakları yaksaydık olmaz mı?
Olmaz.
Böyle tutuşturuyoruz kozalakları ama çakmağımız mı bitmiş?
Bitmiş mi?
Şuradan ayarı var bak, şu ön kısmından, onu çevir. Şimdi bir daha çevir. Aa, gazı bitmiş. Gazını dolduralım. Hemen. Hay Allah, çakmağımızın gazı bitmiş. O yüzden yakma işlemi gerçekleşmedi.
Nasıl koyuluyor?
Bekliyoruz. İlk önce kozalakları yakacakmışız.
Tamam.
Bakın burada kozalaklar. Burada ateşler yanıyor.
Şimdi bak çakmağımızın gazını dolduracağız babacığım.
Şuraya külleri dökülüyor.
Gazını dolduralım ilk önce.
Çakmağımızın gazını dolduralım. Böyle mi dolduruluyor?
Evet. Bakalım şimdi yanacak mı bakalım.
Şimdi yanacak mı? Bakalım. Oo, tamam.
Yandı.
<laughs> Ne kadar da kolaymış çakmak doldurmak.
Evet. Şöyle.
Şimdi yanacak.
Kozalağımızı tutuşturduk.
Sönmez mi?
Hayır, sönmeyecek.
Sönmeyecek mi? Emin misin?
Evet.
Üstüne birkaç tane daha koyalım ki tutuşsun.
Şimdi bunlar tutuştuğu zaman Fatih Selim ateşte hemen odunlarımızı yakacak.
Bu gece şömine partisi var. Bir sürü marshmallow pişireceğiz.
2 tane mi?
Evet, 2 paket olabilir.
3 parke.
Çok güzel olacak.
<laughs> O düştüler.
Yanıyor. Yanmaya başladı. Ama sen üstünü kapattın, sönecek. Söner mi?
Sönmez.
Odunları da koysaydın bir kenardan başlasaydı.
Ama ilk önce bunlar tutuşacak ki ondan sonra annesi.
Kapağını kapatalım mı?
Hayır, ya odun koyacağız ilk önce. Babacığım. Bak bu odunları da böyle koyuyoruz annesi.
Dik vaziyette odunları yerleştiriyoruz.
Evet.
Şömine yakmayı size öğretelim. Yakmak isterseniz fikir olsun.
Şöyle koyuyoruz. Bu biraz uzun olduğu için şunu çekeceğiz. Şöyle koyacağız. Bunu da böyle koyduk.
Evet, bakın ateşimiz yanmaya başladı bile. Çok güzel tutuştu.
Hı hı.
Ama göremeyeceğiz öyle.
O tutuşunca göreceğiz. Kozalaklar çok güzel hızlı bir şekilde yanıyor. O yüzden çıra gibi ateşin yanmasını hızlandırıyor.
Evet bak bir iki tane daha atalım.
Bakayım.
Bak nasıl yanıyor annesi, gördün mü? Ver bir tane daha Fatih Selim.
Harika yandı. Mükemmel. Çok kolay yaktık bu şömineyi. Ben geçen gün çok uğraştım.
Sen de öğrenmiş ol annesi.
Zor oldu. <laughs> Ben ilk önce odunları koymuştum çünkü.
Ateş tutuşmadan ilk önce atılmaz odunlar.
Kapağını kapatacak mıyız?
Evet, şimdi kapatacağız. Fatih Selim bak son kapağını kapatıyoruz gene kilitledik.
Kapatıyoruz kapağını.
Sonra şu altında biraz açıp hava alması lazım.
Çekmecesini biraz açıyoruz ki hava alsın.
Evet.
Çekmecesini birazcık açık bırakıyoruz.
Şu açıyoruz.
Hava alıyor.
Bak nasıl yandı gördün mü?
O yüzden daha kolay yanıyor.
Bak kapatıyorum şimdi. Bak kapattım.
Kapatınca alevlerimiz azalıyor.
Bak kesildi gördün mü? Azaldı. Şimdi bak nasıl yanacak.
Daha hızlanıyor.
Wow, canavar.
Sesi duyuyor musunuz? Bir daha kapat. Bak ses kesildi. Şimdi aç.
Yine açıyorum.
Oo, sese bak. Süper.
Nasıl yanıyor görüyor musun babacığım? Bak ateşlere bak.
Şöminemiz yandı çocuklar.
Ateşlere bak nasıl yanıyor görüyor musun Fatih Selim?
Dokunmuyorum.
Dokunmayalım tabii ki.
Şöminemiz yandı arkadaşlar.
Oraya dokunmuyorum.
Hayır.
İyice tutuştuktan sonra da
Elin mi yanar?
Yanar.
marshmallowlarımızı pişirebiliriz.
Kapatayım mı?
Marshmallowlar neredeydi?
Şimdi odunlar tutuşuncaya kadar böyle kalsın.
Onları da getirseydiniz de hazır olsaydı burada.
Marshmallowları getir gel koş.
Tamam.
Hadi koş.
İki tane.
Ama çubuklar da lazım onlar. Onları da bulmamız lazım.
Tamam biz beraber halledip gelelim o zaman annesi.
Çubukları da getirin hadi.
Tamam.
Çok güzel yandı şömine. Soğuk havalarda sıcacık soba keyfi mükemmel. Sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar? Başardık bu işi. Buldunuz mu? Yardıma geleyim mi, ister misiniz?
Geliyoruz annesi.
Hadi ama çok beklettiniz beni.
Geldik geldik. Marshmallowlarımızı bulduk.
Nereye koyalım?
Wow. Şurada sehpa var, onun üzerine koyabilirsiniz.
Sehpaya koyalım gel. Dur sehpayı şöyle çekelim. Hadi koy bakalım üzerine. Hı.
Marshmallowlarımız ve marshmallowlarımızı takacağız bu çubuklara.
Şimdi ama ateşimiz tutuştuktan sonra yapacağız onu.
Sonra ateşte bunları ısıtacağız.
Yiyeceğiz.
Evet.
Tamam mı? Böyle güzel böyle eriyecek. Ondan sonra akmaya başlayacak marshmallowlar.
Bunları şöyle yapacağız.
Evet.
Kahverengi bir renk alacak bunlar.
Çok güzel olacak. Çok da lezzetli oluyor.
Birer birer yapalım tamam mı babacığım? Daha güzel oluyor öyle.
Birer tane mi takacağız?
Evet birer tane yapalım ki. Çünkü ateş çok kuvvetli yanıyor.
Tamam.
Ellerimiz yanıyor.
O zaman niye az çubuk getirdiniz? Biraz daha çubuk getirmeniz gerekiyor.
Böyle. Getirelim. <laughs> Fatih'in ısıtmadan yiyecek.
Sen yemeye başladın bile, bırak. Hayır, bitirme. Sana kalsa sen bu paketin hepsini bitirirsin şimdi. Bence bekle. Şöminede yandığında. Hayır Fatih Selim, hayır, sakın sakın izin vermiyorum. Marshmallowları bitiremezsin. Sakın. Hayır. Hayır Fatih Selim, hayır. Saçmalama. Hayır. Ya yapma. <laughs> Hayır diyorum ya. Dur.
Ya bir tane alayım.
Hayır, yedin bir tane. Hayır, yedin. Yeterli. Şimdi bütün marshmallowları sen de tak anneciğim. Hadi babana yardım et. Tak çubuklara.
Şöyle geçiriyoruz.
Evet. Çok geçirme.
Hep pembe var herhalde bunun içerisinde.
Tamam, yeter.
Hep pembe geldi.
Kaç tane var? Oo, bir sürü.
Ha, beyazlar da varmış.
Biraz daha çubuk lazımdı. Çünkü pakette bir sürü marshmallow var. Takalım.
İki tane birden takma Fatih Selim. Bir tane takıyoruz hepsine.
Ben çok güzel seviyorum.
Ya da ikişer tane de takabilirsiniz aslında bir taneye. Olur mu? İkili ikili yapalım.
Ve araları açık olsun ki babacığım birbirine yapışmasın, tamam mı?
Tamam. Daha çok var mı pakette?
Var.
Sen de yap anneciğim hadi. Hızlansın birazcık. Ateşimiz de yandı. Ne zaman pişireceğiz bunları?
Köz olduktan sonra.
Oo, biraz beklememiz gerekiyor o zaman. İyice tutuşacak, köz olacak.
Şöminemiz yandı mı odunlarımız babacığım?
O zaman. Yandı yandı.
Baktın mı?
Hepsini döksek acaba?
Döktük.
Döktük zaten.
Döktük acaba.
Bakın şömine güzel güzel yanıyor. Hazır. Marshmallowlarımız hazır. Çok güzel olacaklar.
Çok güzel oluyor.
Çok lezzetli olacaklar. Böyle eriyecekler, akacaklar çubuktan. Onları böyle ne güzel yiyeceğiz.
Kahverengi karamelize bir renk alacak.
Aynen. Bitti mi?
Hı, bitti.
Bütün marshmallowlarımızı hazırladık.
Haydi şiş kebaba gel, şiş kebaba. Şiş kebap.
Hazırladık.
Marshmallow kebap.
Biraz beklemek zorundayız şimdi arkadaşlar. Şöminemiz hazır olduğunda pişireceğiz.
Evet, şöminemiz hazır oluyor zaten şu anda.
Ne kadar var?
Biraz 15 dakikaya.
Tamam, 15-20 dakika sonra pişireceğiz.
Tamam.
Oo, çok güzel.
Marshmallow'umuzun bir tanesini deneme yapmaya karar <laughs> verdik.
Bak artık.
Ateşimiz acaba ısıtacak mı bir bakalım. Olmuş mu?
Bak.
Bakayım. Oo, bir dakika, netleyemedim. Galiba olmuş. Aa, inanmıyorum.
Biraz daha.
Bence olmuş. Bu yeterli bence bu ısı.
Al bakalım Fatih Selim.
Yapalım mı? Biraz daha ısıtmalısın. Çok az ısıttın.
Evet, biraz daha sıcak.
Bakalım bakalım bakalım. Görüyorsunuz. Isınmaya çevirebilirsin böyle. Yumuşamaya başladı bile.
Yumuşadı, yumuşadı. Akıyor çünkü.
<laughs> Akacak. Aa, dökülüyor dökülüyor dökülüyor. Deniyoruz. İlk denemeyi yapıyoruz.
Ben yapıyorum şimdi.
Olmuş mu? Güzel olmuş mu? Yumuşacık değil mi? Çok güzel. Bir tane daha ısıtalım mı?
Pamuk gibi.
Hadi bir tane daha yapalım. Onu da benim için hazırla, olur mu?
Tamam.
Ocağımız güzelce yandı. Bakın artık çok alev yok. Tam ısıtmak için.
Çok sıcak ama ellerim yanıyor.
Sen orada ısıtmadan yiyorsun ha.
Bunu ateşe tutmuyorsunuz. Sadece sıcaklığıyla.
Sen var ya bütün marshmallowları bitirdin.
Sadece sıcaklığıyla yapacaksınız, tamam mı arkadaşlar?
Evet, ateşe tutmuyor muyuz?
Ateşe değdirmeyeceksiniz. Yoksa yanar.
Tamam.
Simsiyah olur.
Yani ortamın sıcaklığıyla eriyecek.
Evet.
Bakayım yumuşamış mı, ben bir dokunayım şöyle.
Bak.
Aa evet, çok güzel.
Pufuduk pufuduk olmuştur.
Çok güzel. Biraz daha.
Biraz daha böyle kahverengi karamelize bir şekil alması lazım ki ondan sonra.
Çok güzel olacak. Yaşasın.
Ellerim yanıyor ama.
Gerçekten.
Bakayım bakayım bakayım, biraz daha getir. Yumuşamış mı? Tekrar bakacağım. Of, müthiş. Bakın. Ne kadar güzel eridi. Harika oldu. Burada bir tane canavar var. Gizli gizli bütün marshmallowları yiyor. <laughs> Isıtmayı beklemeden.
Ne yapayım, çok açım.
Wow, geliyor.
Oldu mu?
Al bakalım.
Ver bakalım.
Al bakalım.
Of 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 of
Göm.
Benimki
of.
Dur biraz.
Bunu ben yiyorum.
Evet, yemeye başlayabilirsin.
Emirhan, hemen senin de yapmanı tavsiye ederim. Hadi. Oğlum sen ısıtmadan niye yiyorsun? Emirhan da yapsın. Mükemmel. Gerçekten çok lezzetli. Doyamadım yemeğe. Bayıldım bayıldım. Değdirme külleri anneciğim.
Değdirmiyorum.
Ateşi yakma. <laughs> Şu an marshmallowları pişireceğiz.
Ateşe değdirmiyorsun. Ateşe değdirirsen kararır.
Yukarı kaldır.
Değdirmiyorum ki.
Sıcaklığıyla eriyecek. Bakayım erimeye başlamış mı?
Başla.
Daha tam erimemiş. Eritiyoruz. Şimdi Emirhan da yiyecek. Gizli gizli arka planda bir şeyler döndürüyor. Biz burada ısıtarak yiyoruz. O dayanamıyor. Isıtmadan götürüyor hepsini.
yemiyorum.
Yeme sakın. Eritmeye devam ediyoruz. Oldu mu?
Yiyeceğim artık.
Wow, çok güzel olmuş.
Üstteki oldu.
Afiyet olsun. Herkese bolca marshmallow'umuz var. Şunu da yakabiliriz mesela. İşimiz bitti.
Evet.
Atalım yansın. Sen de yapacak mısın? <laughs> Sen uzaktan uzaktan. <laughs> Tabakta marshmallow kalmadı. Farkında mısın? Yedin hepsini.
Bye.
Marshmallow partimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. İsterseniz siz de bizim gibi bahçede ateş yakabilirsiniz. Piknikte, dışarıda, her yerde bunu yapabilirsiniz. Çok lezzetli olduğuna emin olabilirsiniz. Herkese selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.